Peki salatadan başladınız da oysa ki ana yemek ve sebze garnitür vardı yanında.
Beğenmedim. Güzel olmamış, hamur olmuş. Bu hamur olmuş zaten.
Hamur.
Evet, evet.
Hamur zaten o krep.
Hamur olmuş bak.
Krep o, üstünde beşamel var ve kaşar peyniri.
Tamam kuzum. Bunda tadını beğenmedim zaten.
Hiç dinlemiyor.
Hiç yemediğim bir şey. Bunda beğenmedim. Tadını beğenmedim.
Yemediğim bir şey patates, havuç, brokoli yemiyor musunuz karnabahar?
Evet. Brokoli, karnabahar var içinde beğenmedim tadını.
Mesela sebzeler nasıl pişmiş? Çok mu pişmiş, az mı pişmiş?
Zebzeler güzel pişmiş ama tadını alamadım.
Aa, ya sebze zaten kendi lezzeti.
Tadı hoş değil. Tadını alamadım. Bu da hamurdu zaten. Bu
Hamur mu?
Hamur zaten krep hamuru,
kadar, evet hamur.
Ya zaten bu pişen bir krep yani.
adı üstünde.
Krep hamur,
Krep hamuru.
Ya bana öyle geldi, hamur geldi.
hamurdan yapılan bir krep bu.
Yani yemedim ben size beğenmedim.
İçinin lezzeti?
Hatice Hanım şimdi hiçbir şeyi beğenmedim, hiçbir şey güzel.
İçin lezzeti de
Yüzünüzü asarak öyle önünüzdeki yemeği beğenmeyebilirsiniz bakın.
Filiz Hanım beğenmedim. Hiç hamurdu yani.
Beğenin, hamur değil, hamur değil.
Bana hamur geldi.
Bence hamur değil, gayet güzel. Sebzeler gayet güzel pişmiş.
Bana öyle geldi vallahi.
Lezzeti çok güzeldi. Ben kendi gelinim diye demiyorum, savunuyorum, arkasındayım ama çok güzel yani.
Savun tabii ki savunacaksın.
Şimdi buna bir bahane bulacak bir şey yok yani.
Geline de mesela ama beğenmedim.
Siz de yani, tamam olabilir, beğenmeyebilirsiniz, ne yapalım?
Tamam beğenmedim.
Seher Hanım?
Zuhal Hanım bunu beğendim ama etleri bir tık daha pişse lezzeti çok güzeldi.
Etleri güzel pişse.
Evet, etler birazcık daha pişse bu güzel ama bunlardan da Hatice Hanım dediği gibi bir lezzet alamadım.
Evet.
Evet.
Çok pişirmişsin sebzeleri.
Sebze biraz
Evet yani, evet
Sebze garnitürü bu kadar pişmez ki haşlama.
bir tık evet pişti.
yani
Birbirine karışmış.
Aynen.
Karışık.
Yani ezilmiş.
salatası da güzel, ceviz kattı ya,
Evet, ona
Aynen.
bizim yöreye özgür ya.
Bak şeydeki ara yemekteki ne güzel yoğurdunu, soyanı getirdin. Keşke buna da bir limon zeytinyağı yapsaydın.
Evet, çünkü hiç tadı yok.
Tuzu yok. Yani lezzetlendirememişsin sebzeleri.
koydum ama yetmemiş demek ki.
Sen düdüklüde mi haşladın sebzeleri?
Yok hayır.
Ha.
Normal haşladım, suya attım.
Ama çok haşlamışsın. Uyarsaydınız
He.
O biraz evet.
keşke Filiz Hanım. Bunlar biraz diri olur.
Etleri bir parça daha pişseymiş biraz lezzet eskikliği var içinde yani.
Hmm. Ha krepten bahsediyorsunuz.
He.
Yoksa krep güzel.
Ben sebzeyi söylüyorum.
Sebzeler de fazla pişmiş biraz.
Salata nasıl Seher Hanım?
Ezilmiş sebzeler birbirine karışmış.
Salatası güzel.
Salatası güzel.
Çünkü ceviz de var ya bizim yörenin ya ceviz, onun için güzel.
Biraz tuzsuz ama olsun. Bir şeysi yok. Salata güzel.
Salata güzel.
Salatası güzel. Acı soğan.
Tuzsuz biraz. Olsun soğan az olmayla ne olacak?
Ya herkesin damak
Salata
Hayır, siz
farkı.
adı üstünde salata.
beğenmiyorsunuz diye karşınızdaki insana da yönlendiriyorsunuz.
Tamam bir şey.
Salata güzel.
Yok yani acı salata acı da onun için söyledim.
Güzel, tadına baktı, güzel diyor, güzel diyor.
Hayır ben dedim biraz tuzsuz.
Ne yapsın?
Salata acı yani çok acı.
Hayır,
Biraz tuzsuz
Acı
başkasını niye
dedim.
olmuş.
Yok salata güzel biraz tuzsuz.
yönlendiriyorsunuz?
Güzel ince doğramış güzel olmuş.
Ana yemekle sebzeler nasıl?
Dedim için biraz eti az daha pişseydi biraz tatsız tatsız geldi bana içi.
Sebzeler?
Sebzeler de çok pişmiş.
Evet. Zeynep Hanım da dinleyelim.
Yoksa güzel içi.
Benim çok sevdiğim bir yemek ve de çok kıvamında eti, sebzesi, her şeyi çok güzel olmuş krep şeyin.
Afiyet olsun.
Hı hı.
Sebzeler gerçekten biraz fazla haşlanmış.
Bir tık daha pişmeseydi, evet.
Bu salata da mevsiminde değil, güzel, tadı, tuzu yerinde, soğanı falan her şeyi de güzel.
Ancak o kadar olur.
Öyle acılık pek hissetmedim ama ben soğanı seven bir insan olduğum için bana belki lezzetli geldi.
Olabilir. Ama bu salata için mevsiminde değiliz. Çünkü bak
Mevsiminde değil.
Evet, kırmızı bir.
domatesler soğanla aynı renk, bembeyaz.
Aynen, aynen.
Keşke bunu seçmeseydin. Çünkü yapabilecek bir şeyin yok.
Aklıma gelmedi.
Bulamazsın güzel bir domates.
Evet.
Onun yerine başka bir salata seçseydin keşke. Baksana domatesin ne tadı var ne şeyi var. Bir de ne yağ koydun salataya?
Tamam. Zeytinyağı.
Zeytinyağı değil mi?
Ha, yağı da biraz baskın geldi bana salatanın.
Fazla mı zeytinyağı?
Ben de onun için sordum.
Neyi?
Ağır bir zeytinyağı demek ki.
Bir ağır bir zeytinyağı.
Ya bizim evden getirdim hem sanırım ondan.
Anladım, anladım. Olabilir. Bazı zeytinyağı, ayçiçek yağı koymamışsın
Hayır. Yok
Ha, yok,
Allah'tan.
yok.
hayır.
Hakiki zeytinyağı koydum.
Bu, ha, evet, hakiki zeytinyağı bazıları daha
Ben değişik olmasın. Aynen aynen.
Bazıları evet.
aroması daha
Aynen.
Ben az aldığım için anlamadım pek.
keskin Ama güzel doğramışsın yani
Aynen. Aynen. Aynen.
Ufak
tam bir kaşık salata
Tam
doğramış he.
gibi doğranmış.
kaşık
O
Aynen.
salatası olmuş.
Aynen.
doğramanla ilgili bir problem yok. Herkes yorum yaptı mı yemekle salatayla ilgili? Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Ben yaptım kızım. Eline sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Zeynep Hanımcığım gitmiş resmen buzdan buzlanmış, şoklanmış ıspanak. Tadı yok, bir şeysi yok.
Tabii ki siz hiçbir
Hı hı.
Onun için
şeyin tadını almıyorsunuz.
Al ya, oradan al istersen.
Şu ne kadar zahmetli ve şık bir yemek, onun da tadını almadınız.
Hı.
ben hayır aldım tadını, ben yemeğe bir şey demedim.
Tabağınızı alabilir miyim?
Bir dedim bir tık daha etleri pişmiş olsaydı tadı güzel.
Etleri de çok güzel pişmiş. Eline sağlık.
Seninki gibi buzluktan alıp donmuş ıspanağı getirmedik.
Ay ne kadar,
Tat yok, dal yok, bir şey yok. Ona ha yap ha yapma.
Hayap hayapma mı? Kol böreği.
He?
ne kadar güzel.
E ama
Açtığı hamuru ne yapacağız
O kadar
Zuhal Hanım tamam.
börek?
açtı, zahmete girdi.
Yok, hamuru güzeldi ama yok.
Yufkasını güzel açtı ama tadı değilen hiçbir şey yok.
Hamuru inceydi. Güzeldi hamuru. Açtığı hamur güzeldi.
Tam onu biz de söyledik.
Ya hamuruna bir şey demerim, yufkasını güzel açtı ama içinde tat var mıydı?
Sonra kalbura bastı. Tabii canım, sizin her şeyiniz çok güzel. Sironun hepsinden güzel.
Tabii güzel. Hı.
Sizin dolmanızı çok pişmiş bulmuştum. Hem şeyini ama yine de dedim ki güzel.
Bak amca orada tepsi var.
Hayır demeyecektin. Piştiyse eğer bizim dolmamız çok piştiyse diyecektin.
Çok pişmemiş miydi?
Beğenmedim diyecektin.
Doğru diyecektiniz o gün.
O zaman beğendim deyip de şimdi
Ama ortaydı.
Beğendiniz hepiniz.
Orta bulduğum için beğendim sayılır.
demenin bir anlamı yok. O zaman diyecektin. Diyecektin ki dolmanızı beğenmedim.
Tabii tabii. Ben katılıyorum size. Onda katılıyorum size.
O anda söylenmesi
Ondan sonra
Beğenmediğini o anda
gerekir.
beğendim beğendim diye şimdi kaç gündür tutturdu beğenmedim.
söylenecekti tabii. Sonradan olmuyor bu işler.
Ya o zaman deseydin.
Beğenmedim de demedim, pişman oldum da demedim ama hani eğer bu sebzeleri de bak pişmiş çok fazla haşlanmış dedik. Ama senin işte dolman da öyle haşlanmıştı.
Ama ben söyledim. Şimdi söyledim. Sen de o zaman söyleyeydin.
Buna da kolay bir tatlı diyecekler. Ama yani bilindik bir tatlı değil. Yöresel bir tatlı değil. Bu böyle yapılıyor. Bunu tercih ettim. Yani ben de bilirdim bir sütlaç, <laughs> sütlü tatlı yapmayı. Şekeri sütü koyup kaynatıp nişastayla bağlayıp bir tatlı yapmayı ben de bilirdim. Bakalım ne diyecekler buna, çok heyecanla bekliyorum. Özellikle Hatice Hanım'ın ne diyeceğini çok merak ediyorum. Onun gelini gül tatlısı yapmış ve küçücük. Biraz çikolata sos. Şöyle ortaya.
Filiz Hanım tatlı kaldı mutfakta.
Geliyor geliyor. Gamze.
Tatlımız
Efendim?
Hadi aşkım.
güzeldi, dolmamız güzeldi.
Yok, geldim.
Hadi aşkım.
Ama yani o zaten ekstradan fazlaydı.
Tamam dolmayı beğendim. Ben dolmayı beğenmedim demedim. İçi çok lezzetliydi dedim.
Şöyle alabilir misiniz?
Banana splitlerimiz geldi.
İşte ismi değişik yani bunları yedik, çok gördük de ismi değişik.
Nasıl görünüyor Seher Hanım?
İsmi değişik.
Çok güzel.
Görünüşü güzel. Tadına bakacağım.
Çikolatayı kendim yaptım. Ganaj yaptım.
Aferin, güzel şeyler yapmış.
<laughs> Afiyet olsun.
Değişik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tadında eksiklik olur, kuruluk olur ama güzel, değişik, şık şeyler yapmışsın.
Ya değişik şeyler tercih etmeye çalıştım ben. O yüzden biraz zorlandım. Hani zorlandığım için tabii bazı yan ürünleri göz ardı etmek zorunda kaldım.
Herkesin olan olmayan bir şeyleri oluyor
Evet.
Ama gelin hanım yani zorlandın değilsin, hiçbir şey yok ki.
zaten.
Muzu doğradın, doldurdun, çikolata yaptın, üstüne döktün, tamam.
Şimdi şöyle bir şey var.
Dondurma işte.
Ay, bayılacağım ya.
Bunun
Dondurma tamam hazır.
Yani zor bir şey yoktu.
şeyi yok yani, bunun zahmeti yok.
Ganaj yapmak ayrı bir
Hiç zahmet yok gelin hanım.
Neyse bir şey,
şöyle afiyet
Eline sağlık.
zorlu bir şey değildi.
olsun.
Zahmetsiz yani.
Yani
Bizimkiler de öyle.
Zahmetsiz mi?
Evet.
Aa.
ya ben de bilirdim 1 litre sütün içine 2 bardak şeker koyup nişastayla bağlamayı.
Dondurma koymuş bayağı.
Muzlarını çok büyük doğradı Zuhal Hanım.
Hı?
Bana da geldi bir tane, yiyemiyorum.
Muzun büyüklüğü ne?
İçinde o...
Alamadım, şey kaşığımla şöyle kestim de aldım tadına baktım.
Ay eline sağlık. Çok güzel olmuş anne.
Afiyet olsun.
Basit mi dediniz?
Hı.
Yani çok basit yani. Uğraşacak bir şey yok yani. Bunun 15 dakikalık bir şey yani bu.
Öyle mi, yok mu uğraşacak bir şey?
Yani şöyle ganaj
Uğraşı yok bunun Zuhal Hanım. Bunun uğraşı yok yani. Ne uğraşı yok.
Ne var içinde sizce?
Aynı dondurma. Bunun üstüne şey koymuş.
Çikolata tökmüş, muzudur, o da
Çikolatasını koymuş, altına dondurma.
sadece
2-3
sosu, tamam.
çikolata
Dondurma mı?
parça da tuz atmış.
tam ganajın nasıl yapıldığını biliyor musunuz siz?
Ama güzel yani.
Tamam, afiyet olsun.
<laughs> Ama güzel yani.
Yani.
Beğendim. Niye beğenmeyeyim Zuhal Hanım? Muz güzel.
Ne bileyim ben.
Çikolata da yaptı, döktü.
Bazen beğenmiyorsunuz ya.
O da güzel. Ama basit bir şey.
Basit ne diyor?
Hayret, onun gelin tatlısından çok çok zahmetli bu ya.
Basit yani, eline sağlık.
Üstünü kanajını yapmak.
Ya ne zahmetli.
Ama Seher Hanım Zeynep
Bilmiyorum. Ay.
Ya benim günüm değil ki onu
Hanım sen de var ya.
Ay.
Ama o savunsun yemeğini.
poplayayım ya.
Sen niye savunuyorsun?
Sen de var ya, sen de.
İşte fırsat vermiyorsunuz ki savunayım ben günümü.
Ya verdim.
Nesi basit? Senin gelinin tatlısı nasıldı Seher Hanım?
Benim gelinimin
Çok güzeldi senin gelininin tatlısı. Bir taneydi, süperdi.
çok çok güzeldi. Onun hamurunu çaldı, fırında pişirdi, o
Tabii canım.
Gelin pastası yapmıştı da.
Ha, ha.
şeylerini yaptı, üstüne döktü bizimki.
Ha.
Ama bu muzunu hemen doğradı, attı buraya, bir çikolata eritti, döktü buraya, üstüne şey oldu bir
Sadece senin gelininin tatlısı güzel. Ha, muzunu gel. Kaç dakika uğraştı bununla. Tabii canım, tabii.
Seher Hanım, çikolatayı eritmedim.
tatlı.
O ganaj ayrı bir sos olarak geçiyor.
Ganaj çikolata erimedi o. Sos o, sos.
Çikolatayı eritseydim bu böyle sos olmazdı.
Aynen.
Donardı üstünde.
Tamam ama basit bir şey.
Benim gelinimin yaptığı basit diyebilirsin ama.
Basit, benim gelinimin tatlısı, benim gelinimin tatlısı.
Evet, benim gelinimin yemeklerinin hepsinin arkasındayım.
Nedir bu gelinim, gelinim, gelinim ya? Bak benim gelinim de yaptı. Ben diyor muyum senin gibi benim gelinim, benim gelinim, benim gelinim.
Ama ganaj falan yapmak çok kolay
Hayır canım, o
Ya zor bir şey, bunu
değildir yani.
zor tatlı.
bilmediğiniz için diyorsunuz ki çikolata sosu koymuş diyorsunuz ya.
Yani evde yapılmasa bilmem.
Kim el açması yaptı?
Ama şunu evde yapılsa bir saat.
Ne el açması ya? El açması diye bir şey demedim. Zor bir şey diyorum ya. Bilmediğiniz için kolay diyorsunuz ya.
Ya zor değil canım Filiz Hanım.
Nasıl zor değil ya? Mutfakta yapılırken
Ya Filiz Hanım,
Neyi zor? Muzunu doğradı,
kameralar çekti ya.
Allah aşkına neyi zor bunun kız?
çikolatasını da yaptı, döktü
Aa.
Bunun neyi zor?
üstüne.
Aa.
Oldu bir
Neyi zor söylesene.
Bir saniye dur Seyran.
tatlı.
Efendim?
Ne yaptın? Neyi zor bunun?
Gamze anlatsın.
Kızım anlat nasıl
Neyi
Ne yaptın kuzum
yaptığını.
zor diyor.
sen buna?
Ya bakın ilk başta ganaj,
Kaç dakika uğraştın bundan?
Ganajın ne olduğunu anlat da bilmediği için.
ganaj şöyle çikolata sos. Bunu kremayla yapıyorsunuz ama o kremayın belli bir santigrat dereceye kadar ulaşması gerekiyor. Onun üstüne çıktığı zaman o zaten çikolata kesiliyor. Bildiğiniz işte yoğurt çorbası yapılır da kesilir ya, onun gibi olur. Kullanamazsınız. Ya gördüğünüz gibi akıcı bir çikolata sos var.
Yine basit bir Ne kadar öyle abarda abarda değilsin ama basit bir şey.
Yani o kadar zahmetli 7 ürünümü yetiştirmeye
Hayır hayır.
Olan şeyi anlatıyor, abartmıyor.
çalışırken
Tamam sen şey yapma, boş ver, anlamıyorlar.
Çok basit, boşuna şey yap. Ben çok güzel anlarım.
Anlamıyorsunuz. Anlasanız şu anda dinlersiniz.
Anlarım, nasıl ki anlamayırım.
Dinlemiyorsunuz Seher Hanım, dinlemiyorsunuz.
Dinlerim Filiz Hanım, neyi dinleme ama bu böyle sanki anlattığı gibi ağır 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 bir şey.
Dinlemiyorsunuz. Gelininizin yaptığı her şeyin arkasında sonuna kadar savunuyorsunuz.
Bir şey değil, ağır değil.
Ağır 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 da şimdi burada yenilen yemekler çok da lezzetsiz yemekler
Ağır değil.
Peki.
değildi.
Hanımlar, hanımlar sakin olun. Puanlamaya geçmemiz lazım. Şimdi Gamze'ye puanlar geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.